Hava tehditlerinde sürekli gelişmeler olmaktadır. Bu gelişmelere paralel olarak erken ihbar ve kontrol konularında yeni teknolojiyle üretilmiş radarlara ihtiyacımız doğmaktadır. Bu kapsamda bazı radarlarımızın eski olması, bakım ve işletmedeki sıkıntılar da dikkate alınarak 2011 yılında Uzun Menzilli Erken İhbar Radar Sistemi projesi başlatılmıştır. ASELSAN Erken İhbar Radar Projesi kapsamında mobil olarak Türk toprakları ve bölge ülkeleri anlık olarak her türlü tehdide karşı izlenecektir. 600 kilometre menzile sahip olan radar, düşük iz bırakan her türlü hedefi, balistik füzeleri, çok alçak irtifalardan ilerleyerek tespiti çok zor olan seyir füzelerini ve buna benzer tehditleri kolayca tespit edebilmektedir. Mobil platforma entegresi sayesinde hızlıca başka bölgeye sevk edilebilen radar, elektronik harp ve siber saldırılara karşı savunma kalkanıyla donatılmıştır. Mevcut bu radar teknolojisi sayesinde Türk toprakları anlık olarak savunma sistemleriyle koruma altında bulunacaktır.
Aselsan, uzun menzilli erken uyarı radar sisteminin teslimatları 2019 yılından itibaren başlayacaktır.